Merhaba sevgili izleyiciler. Business Channel Türk'ten sevgiler sunarız. Gerçekten gün içerisinde koşuşturmayla enerjimiz düşebiliyor veya kötü enerji dediğimiz enerjilerden bahsedebiliyoruz. İş nedeniyle yorgun olabiliyoruz. Kendimizle barışık olmayabiliyoruz. Bütün bunlarla ilgili stüdyomuzda bu konularla ilgili bize ışık tutacak çok değerli Kadir Tuğtekin, KAHUNA İçsel Dönüşüm Merkezi şifacı aramızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Kadir Bey?
Harika. Siz?
Bizler de harikayız. Sizi gördükçe enerjimiz inşallah daha güzel olacak. Konuştukça izleyicilerimiz ne demek olduğunu daha iyi keşfedecek. Ben sizi izleyicilerimize kısa bir anlatımdan, tanıtımdan tanıttım. Bir de siz kendinizi tanıtır mısınız?
16 senedir yapıyorum. İsmi dahi, yani KAHUNA ismi dahi bana aktarılan, verilen tanrısal bir güç diyeyim. Oldukça güçlü teknikler içeriyor ve bedeni tamamen yeniliyor. İnsanlar daha pozitif, daha huzurlu, daha mutlu hale geliyorlar. Daha neşeli hale geliyorlar ve daha görünür hale geliyorlar. Yapılan uygulama sonucunda kişilerdeki bu pozitiflik kalıcı olarak yerleşiyor. Zaman zaman kişilerin ilk geldiği gün göz resmini alıp çekiyorum. Son göz resmini çekip yan yana getirince iki farklı insan bakıyor. İnanamıyorlar.
Bakış açıları da...
Bakıları değişiyor. Tabii ki tamamen değişiyor. Yani tabii her teknik kendi içinde özeldir ama ben tekniğimi bir de merkez sahibi olduğum için birçok kişiyi de görebiliyorum. En azından netice alıyorum. Çünkü netice almayacağım bir çalışmaya girmiyorum zaten.
Peki KAHUNA derken şifacı anlamında değil mi? Bu hangi?
Hawaii kökenli bir kelimeymiş. Yani tabii önce ismi aldım, araştırdığım zaman Hawaii kökenli bir kelime çıktı. Aslında daha da geriye gittiğimiz zaman şaman kökenli bir kelime, kahinden türemiş.
Bizim doğduğumuz, Türklerin doğduğu şamanizmle uğraştığımız
Evet. Zaten eski bir şamanım bir de ben. Yani eski ruh yaşamında da bir şamanmışım.
tabii yer tanrı, gök tanrıya inanan şamanizm, şamanlar. Peki sizin bu yolculuğunuz nasıl başladı? Biz sizle biraz sohbet etmiştik. Amerika geçmişiniz var, oradaki uygulamalarınız var. İzleyicilerimiz sizi daha iyi tanıması için birçok kişi tanıyordur ama sizi bilmeyenler açısından bir anlatabilir miyiz?
Şimdi şöyle kitabımı gösterirsem, bu Benim hayat hikayem, KAHUNA nasıl bana geldi, onun hayat hikayesi, KAHUNA teknikleri, çakra, aura, eterik beden, spiritüel bazda topraklanmadan aklınıza gelecek eterik bedene kadar aklınıza gelen her tür bilgi özet olarak ama tam noktalarıyla, yani hikayeye girmeden anlattım burada.
Hı hı.
Aslında benim görevli olmam ilkokul 4'te başladı.
Çok ilginç.
Çünkü beni uyandırıyorlardı, karşımda 4 kişi oturuyordu. Çocuk olarak korkuyordum. Ondan sonra 1,5 sene bundan ilişkim devam etti, kayboldular diye düşünürken 2000 yılında tekrardan bana enerji vermem söylenip kahunayı vermeye başladığımda ve işin içine girip araştırmalara başladığımda aslında 64'ten 2000 yılına kadar onlar tarafından sürekli gözetilip korunduğumu fark ettim. Ve tabii ki ondan sonra tamamen teslim oldum. Ve kendimi tamamen bu işe adadım. Çünkü bir görevli olarak insanlara hizmet ediyorum.
Enerji işiyle uğraşmayanlar veya içsel yolculuğu bilmeyenler, dönüşümü bilmeyenler herhalde dur bakalım bu insan ne diyor, deli midir, ne oluyor diyenler dahi olabiliyordur.
Tabii ki.
Şimdi biz bunlar için de izleyicilerimize sizin yaptığınız enerji çalışmalarınızı anlatırken onların da aydınlanmasını sağlarız.
Tabii ki.
Tekrar bir kitabınız var, Asla Vazgeçme.
Bu da seri kitaplar bunlar. Paylaştığım yazılarım var sosyal medyada.
Bir hoş seda aydınlanma yolunda asla vazgeçme. Evet, Kadir Tuğtekin.
Bu da aslında başucu kitabı. Yani hangi sayfasını açarsanız içinde yaşamınızla ilgili birçok mesaj var. Okuduğunuz zaman hoşunuza gidecek ve yaşamdan hiçbir zaman vazgeçmeyeceksiniz. Sıkı sıkı tutunacaksınız.
Aslında her şey bize veriliyor, değil mi?
Evet.
Şifreleriyle, yaşam anılarıyla, uygulamalarıyla, yol taşlarıyla biz bunu görmek istemiyoruz.
Tabii ki. Tabii görsek de işimize gelmiyor. Doğruları görmek bazen insanların işine gelmiyor.
Korkutabiliyor veya kaçabiliyor diyelim.
İşte gerçekleri görebilen ve yaşayabilen insan mutludur. Ama bahanelere sığınan insanlar mutsuzdur zaten.
Onun için de hep hırslarımız, kavgalarımız, birbirimizi tanımamalarımız oluyor.
Evet.
Peki Kadir Bey, sizin bir de manuel terapi şeyiniz, alanınızda.
Manuel terapi geçmişim eski. Yani 84 senesinde Amerika'ya gittiğimde orada bir branş, chiropractic diye doktorlar vardır.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Benim de bel fıtığım vardı. Oradaki yapılan seanslarda kendimi çok iyi hissettim. Ama ilgimi de çekti. Onlarla bayağı bir istişare yaptıktan sonra oradaki aldığım bilgileri, katalogları vesaireyi kendimde de uyguladım. İşte 30 küsür senede ben bir daha bel ağrısı çekmedim. Kilo almış olmama rağmen.
Noktalara mı yapıyorsunuz? Yani yine enerji açılışları mı yapıyorsunuz?
Yok, enerjiyle alakalı değil. Bu manuel terapi.
Direkt sinir ve kas.
Tabii tabii tabii. Yani direkt germe, çekme ve masaja, eski sporcuyum.
Hı hı.
Masörüm aynı zamanda.
İkisini birleştirip harmoni yaptıktan sonra kendi becerilerimi de içine katıp insanları ağrılarından kurtarıyorum. İşte kamburu geliyor, skolyoz geliyor, bel fıtıklısı geliyor. Yani şimdi benim için önce tabii ki durumuna bakıyorum. Ya manuel dokunarak ya da varsa MR'ı en azından yapıp yapamayacağım. Mesela ameliyat olmuşsa ben çok fazla ilgilenmiyorum. Ancak ağrısını biraz alabiliyorum. Çünkü içinde ne yapıldı bilmiyorum. Yani yapabileceğim yanlış bir şey o kişiye zarar verebilir.
Hı hı.
Onun için ön görüşme yapıyorum. Ücretsiz zaten ön görüşmelerim. Bütün hepsi enerji dahil. Faydalı olup olamayacağımı söylüyorum. Olacaksam da hangi safhada, hangi yüzdede olabilirim? Onu da söyleyeceğim yüzde mesela %40 faydam olur diyorsam aslında o minimumdur. Daha fazlası olabiliyor.
Hı hı. Peki Kadir Bey, Ankara'dasınız bu arada.
Ankara'da.
Ankara Bahçelievler'de sevgili izleyicilerimiz. Tabii ki Ankara'da olup sadece Ankaralılara hizmet vermiyor. Türkiye'nin her yerinden. Hem Ankara'ya gidebilirsiniz hem de birkaç kişi olduğu zaman Kadir Bey ile irtibat kurduğunuzda tedavi artı enerji çalışmasını yapmak için, manuel terapi yapmak için de o bölgede, o şehirde olabiliyor. Buradan da sizlere duyuralım. Peki size geldi bir danışanınız ve dedi ki ben işte huzursuzum veya kendimi hep depresif hissediyorum. Ne yapıyorsunuz geldiğinde?
Şimdi tabii önce dinliyorum danışanı. Bir klasik formumuz var. Yani yapılacak ya da kullandığı ilaçlar vesaire varsa ki onlar bizi pek beni ilgilendirmiyor. Yani ilacını kes, şunu yap deme şeyimiz yok. Doktor değiliz çünkü. Sarkaçtan, sarkaç pandülün dediğimiz bir malzeme var. Ondan bedendeki enerji yapısını ölçüyorum. Sonra bedeni elimle tarayıp bildiği ya da bilmediği bir rahatsızlık varsa elimi koyarak, yani şurada sorun var.
Hı hı.
Yani o diyelim şuraya geliyorsa mide, işte buraya geliyorsa böbrek, yumurtalık vesaire gibi. Bir de tabii bunun enerji aldığını ölçmüş oluyorum. O kişiye faydam oluyor.
Hı hı.
Ve seanslara başlıyorum. KAHUNA seansı ortalama yarım saat sürüyor. Başta bir KAHUNA nefesi yaptırıyorum ve onu meditasyona bağlıyorum. Ve aynı zamanda bu aslında arınma başlamış oluyor. Çünkü özel teknikler var içinde yönlendirerek. KAHUNA ritüellerini uyguluyorum. Bu bittikten sonra bilinçaltı temizliği, izin verme çalışması ve ego çalışması yaptırıyorum her seans. Kişinin tabii farklı sorunları varsa manuel terapiye ihtiyaç, sırt, boyun, baş ya da komple ya da ayak gibi ya da neye ihtiyacı varsa o uygulamaları yapıp kişiyi tamamen arındırıyor bütün sıkıntılarından, sorunlarından Yaşanabilir, huzurlu bir dünyaya tekrardan getirmiş oluyorum.
Ne güzel. Aslında tamir ediyorsunuz diyebiliriz. Yani
Gibi diyelim, tamir.
enerji tabii ki tıkalı merkez noktalarını açıyorsunuz, auralarını ve çakralarını açıyorsunuz ama bir şekilde de bütün bu gerek manuel terapiyle gerek enerji çalışmalarınızla tamir ediyorsunuz. Vücutta birçok aksaklık, bakış açısı, bilinçaltı depolanmış problemler, onların hepsini temizleyebiliyorsunuz.
Yani çağımıza göre şöyle söylüyorum. Yani cep telefonu bitince nasıl şarja takıp %100 dolduruyorsanız ben sizi %100'e yakın dolduruyorum ama bir daha şarjınız bitmiyor.
Ne güzel bir şey. Peki şarjımız bitmiyor ancak şarjımız hangi koşullarda bitebilir? Size geldik, çalıştık ve bizi tekrar 8 seansa şey yapıyorsunuz.
8 seans.
Tamam, 8 seans sonrası şarj olduk, yenilendik, bakış açımız değişti.
Şimdi tabii
Sonra önümüzdeki dönemlerde ve yıllarda
bunu herkese söylüyorum ama daha rastlamadım. Yani binlerce insandan çalıştım ama rastlamadım. Hani sonra yaşıyorsak bir şok, bir travma, bir kaza geçirebiliyoruz. Veya 5 saatten uzun bir narkozlu ameliyat geçirebiliyoruz. O durumlarda o bölgede, yani diyelim mideden ameliyat geçirmişseniz işte 3. çakrada bloke olabilir. Diğer alt üst çakralarda zayıflama olabilir. Ya da diğer geçirdiğiniz o travmalarda bölgesel bazı yerlerde azalmalar olabilir. O zaman 1-2 seans, yani 3 seans hiç yapmadım zaten. 1-2 seansta maksimum seviye, yani onarıp orayı maksimum seviyeye çıkarıyoruz.
Tekrar kaza, şok veya herhangi bir uzun süreli anestezi almadıktan sonra onlarda hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmuyor.
Peki bu KAHUNA içsel dönüşümdeki terapinin diğer tekniklerdeki farkı ne? Yani birçok kişi enerji yapıyor veya uzaktan enerji yolluyorum diyor.
Yok, ben uzaktan yollamıyorum. Yani isteyene tabii yolluyorum. Aslında yollamıyorum derken mutlu olsun diye yolluyorum. Çünkü birçok işte duyuyorum. İstiyorlar, tamam yolladım diyorlar. Hiçbir şey yaptıkları yok. Çünkü o inanç sistemi bu. Aa işte X kişisi bana enerji yolladı, kendimi iyi hissediyorum diyor. Aslında bir placebo etkisi, kendi kendini iyileştiriyor. Yapanlar var mı gönderen? Var. Çalışanlar var mı? Var. Netice alan karşı taraf var mı? Var. Alan memnun, satan memnun. Ben ona herhangi bir şey söyleyemem sonuçta. Önemli olan netice alabilmek.
Tabii ki. Peki.
Placebo etkisi olmadan. KAHUNA'da yok. Yani KAHUNA'da uzağa gönderemiyorsunuz. Ya da KAHUNA eğitimi almışsanız kendi kendinize KAHUNA veremezsiniz. Bölgesel tek çakra üzerinden çalışabilirsiniz ama Kahuna'daki ritüelleri çünkü tamamen farklı.
Bütün tekniklerden merkez sahibi olduğum için bütün eğitimleri alıyorum.
Hı hı.
Ama hiçbirini yapmıyorum. Hepsinin ustası var çünkü.
Tek mi çalışıyorsunuz merkezde?
Şimdi merkezde kendi işimi tek başıma yapıyorum.
Tabii ki yok yardımcılarınız.
Ama onun dışında ne bileyim biyoenerji eğitimi veren arkadaşım var, uygulamasını yapan arkadaşım var, Theta Healing var, Access var.
Hı hı.
Yani aklınıza gelen bütün yoga var, yani var da var.
Ruhsal arınma için sizin merkezinize, değil mi?
Evet. Yani ne istiyorsanız hepsi var. Ama benim tekniğim ayrı olduğu için ben uygulamamı kendim yapıyorum.
Hı hı.
Talebelerim var ama yani çok, çok profesyonel gelişmiş daha bir talebem yok daha. Biraz ağır olduğu için herkes de başaramıyor.
Peki bütün bunları yaparken bir ara sözlerinizin arasında geçti. Ruhsal rehberlerim var dediniz.
Evet. Herkesin var. Benim biraz fazla.
Biraz fazla onlar yardım ediyor.
Ağır vakalarda.
Onlar.
Yani normal diyelim ki sizden çalışıyorum. Eğer çok ciddi bir olay yoksa onlar zaten yanımda.
Hı hı.
Ama ağır bir vaka, yani bir bölgesel bir organla çalışılacaksa onlardan yardım istediğimde onların takviyesiyle çalışıyorum. Bir de genelde onlar bu negatif varlıklar diyoruz. Negatif varlık çıktığı zaman kişinin bedeninde bedeni daha hızlı güçlendirmek adına onlardan yardım alıyorum.
Hı. Peki siz bir ortama girdiğiniz zaman mutlaka kişileri analiz edebiliyorsunuz, algılayabiliyorsunuz. Yani o enerjiler sizi rahatsız etmiyor mu?
Etmiyor.
Yani kötü veya ağır bir enerjisi olanlar.
Yok. Benim koruma kalkanım geniş olduğu için beni etkilemiyor. <laughs>
Gün içinde kaç kişiyle çalışabiliyorsunuz?
Yani KAHUNA olarak 5-6'yı geçmiyorum seans olarak.
Hı hı.
Çünkü daha fazlası beni yoruyor.
Hı hı.
Ama tabii mesela Ankara dışına çıktığımda 3 kişiyle çalışsam zaten 6 seans yapıyor. Sabah akşam yapabiliyorum. Veya Ankara dışı, yurt dışından gelenler var. Sabah akşam seans yapıyorum. Yani 8 gün kalmıyorlar. 4 gün kalıyorlar. Sabah akşam ikişer seanstan 8 seansta bitiriyorum. 6 seans çok nadir 4 kişi oluyorlar gittiğim yerde 8 seans. Tabii beni yıpratıyor ama o 4 gün sonra birkaç gün kendimi korumaya alıp güçlendirmeyi sağladıktan sonra tekrar seanslara devam edebiliyorum.
Bu enerji işiyle uğraştığınız zaman ki hani dediğiniz küçükken zaten rehberlerim vardı. Sonradan tekrar ara verdim, tekrar karşıma çıktı ve bunlarla beraber başladınız bütün bu enerji çalışmalarına, sonra da eğitimlerini aldınız.
Yok, 2000 senesinde bir doktor arkadaşım gel bana yardımcı ol hem de masaj yaparsın demişti. Daha enerjiyle ilgili bir şeyim yok. Bir kanser hastasıydı. Ayak masajı yapıyordum, refleksoloji. Orada devreye girdiler ve ilk defa konuştular. Enerji vermemi istediler.
İşte enerji verdiğimde yürüyemeyen bayan ikinci seansından yürüyerek çıktı. Üçüncü seanstan itibaren çok daha iyi oldu. Tabii ne yaptın diye sorduklarında bilmiyordum da adı da yoktu. Sadece enerji verdim. Ne enerjisi? <laughs> Hani bilmiyorum dedim hep. Ve uzun süre yani 3-4 sene hep verdim. Hatta o dönem okuduğum kitaplarda biyoenerji dedim. Herhalde bu biyoenerji dedim.
Hı hı.
Çünkü o zamana kadar bir biyoenerji eğitimi görmemiştim.
Hı hı.
Kitaplardan okuduğumda. Ama hep onu anlarım. Arkadaşım var iki tane. Onlara enerji verdim. Onlar bana Kadir abi dediler bu biyoenerji değil. Biz uzun zamandır işin içindeyiz. Bu böyle bir teknik görmedik. Enerjin çok yüksek, isim ver dediler. Ben dedim ben daha neyim ki buna isim vereceğim. Bir 6-7 ay geçti. Orada tabii yine de birçok çalışmalar oluyor ofiste. İsim vereyim deyince o zaman da yine Yaradan'a dedim ki bunu bana verdiniz. O zaman isim de ver ama adı güzel olsun, anlamı güzel olsun. Her akşam buna niyetlendim. Sanıyorum 4 ya da 5. günü akşamı KAHUNA diye geldi. Hemen not aldım. Çünkü ilk defa duyduğum bir kelimeydi ve internette araştırdım. İşte Hawaii'de eskiden bu bizdeki ocak gibi.
Hı hı.
Hawaii'de de bu işi yapanlara KAHUNA derlermiş. Şu an kalmamış.
Doğru, yani bizde zaten eski tarihe baktığımızda hep şifacılar var. El vermeler var. Otlarla vücuda sürerek, el dolaştırarak yaptıkları tedaviler var ki özellikle sizin de bahsettiğiniz gibi şamanlarda çok var bu. Yani oradan genlerinize geçmiş demek ki bunları da bizlere uyguluyorsunuz. Evet sevgili izleyicilerimiz, yine günümüz toplumunda, yorgunluğumuzda ve kendi çıkmazlarımızda bir takım enerji tıkaçlarımız oluyor. Gerek hastalıklarımıza bağlı, gerek yaşadığımız çevreye bağlı. Burada ise Kadir Tuğtekin hem kitaplarıyla hem uygulamalarıyla bu enerji akışlarını sağlıyor. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi manuel terapiyle de boyun, sırt ve bel ağrılarınızda, diğer ayak ağrılarınızda da bu tekniklerle, terapi yöntemiyle farklı ve sağlıklı bir yaşam sunuyor bize. Kendisini Ankara'da Bahçelievler'de bulabilirsiniz. Sayfasından ulaşabilirsiniz. Türkiye'nin her yerinden, hatta yurt dışından dahi müşterilerini alıyor, onlara şifa dağıtıyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Saygılar ve sevgiler sunarız.